Herkese merhaba. Bugün sizlerle numeroloji desteği farkıyla İrem Derici'nin hayatına çok hızlı bir şekilde göz atıyor olacağız. Dinleyenler ve izleyenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beni desteklediğinizde farklı farklı içeriklerle bu kanalda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. 2011 yılı İrem Derici'nin kişisel kırmızı yılıydı. Kişisel kırmızı yılları bazı kişiler için gerçekten dönüm noktası niteliğindedir. 2011 yılında İrem Derici O Ses Türkiye programına katıldı. Adını kitlelere duyurması konusunda desteklendiği kişisel kırmızı yılında bu yarışma programına katılması asla ama asla tesadüf değildi. Yarı finale yükseldi. Evet, yarışmanın kazananı olmadı ama yarışmanın ardından ünlü bir isim olarak hayatını sürdürmeye devam etti. Yarışmanın birincisi olanların adı bile bilinmezken İrem Derici 2024 yılında hala adından sıklıkla söz ettiriyor ve hala inanılmaz konserlere imza atıyor. 9 Kasım 2012 yılında İrem Derici Bensiz Yapamazsın adlı ilk single albümünü çıkarttı. Doğru adımlar atmak, emek verdiği her şeyi en güzel şekilde başarmak konusunda desteklendiği kişisel Yeşil Ayı ve Yeşil Günü'ne denk geliyordu bu albümün piyasaya çıkışı. Dolayısıyla aslında sektörde kalması bol emek isteyecekti. En başından bu böyle belliydi. 18 Eylül 2013. İşte bu tarih İrem Derici için oldukça önemliydi. İki isimli maxi single'ı çıktı. Bu tarih İrem Derici'nin kişisel sarı yılı, kişisel sarı ayı, kişisel sarı günüydü. Yani iletişim konusunda maksimum derecede destekleniyordu. Tam da bugün de çıkarmış olduğu maxi single'da yer alan Zorun Ne Sevgilim şarkısı Türkiye resmi listelerinde 3 hafta arka arkaya ilk numarada yer aldı. Numerolojinin tutarlılığı bir kez daha bu şekilde kendisini göstermiş oldu. 24 Nisan 2014 tarihinde İrem Derici Kalbimin Tek Sahibine albümünü çıkarttı. Bu tarih İrem Derici'nin müzikal kariyerinin en yüksek seviyede desteklendiği bir tarihti. Kişisel Pembe ayında çıkan bu albümde yer alan şarkılar çok kısa sürede dinleyicilerin diline dolandı. Şu anda bile zihninizden mutlaka çalıyordur. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Kalbimin Tek Sahibine şarkısı herkesin diline dolanmıştı. Sayemde şimdi bence sizlerin de diline dolandı. Arkadan dönen videoyu izlerken içinizden bu şarkıyı söyleyin ve kalbinizin tek sahibini imgeleyin.
24 Mart 2015 tarihinde İrem Derici Değmezsin Ağlamaya adlı albümünü çıkarttı. Bu albüm bir önceki albümü gibi yine kişisel pembe ayına denk geliyordu. Emek verdiği her konuda başarılı olmasının asla ama asla tesadüf olmadığı bu mucizevi döngüde oldukça desteklendi ve Değmezsin Ağlamaya albümü ile birlikte daha büyük kitlelere ulaşmaya başardı. Artık daha fazla konserlere gidiyordu. Başarısı asla tesadüf değildi. Bunun yanı sıra kazancı yükselerek artıyordu. Hem adından söz ettirerek ününe ün katıp hem de varlığına varlık kattığı aslında harika olan bir döneme girmişti. İrem Derici konserler veriyordu, single albümler çıkartıyordu. Yepyeni bir başlangıç yapmasının da zamanı gelmişti. Kişisel Turkuaz yılında yepyeni bir başlangıç yapmasının tam zamanıydı. İşte tam da bu dönemde ilk stüdyo albümünü çıkarttı İrem Derici. Çok doğru bir adım atmıştı. 11 Şubat 2016 yılında Dantel isimli ilk stüdyo albümü dinleyicileriyle buluştu. Bu albümde yer alan Evlenmene Bak şarkısı müzik listelerinde hızla yükseldi. İrem Derici'nin bu başarısı numerolojinin İrem Derici'nin hayatını ne kadar doğru ve net yönlendirdiğinin en güzel göstergesi. Herkes gibi İrem Derici'nin de zor zamanları oldu. 2017 yılının Eylül ayında İrem Derici ölümden döndü. Attığı adımlarda son derece dikkatli olması ve kiminle nerede ne yaptığına çok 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 dikkat etmesi gereken kişisel mor yılı ve kişisel mor ayındaydı. Bu dönemde vermiş olduğu bazı yanlış kararlar ve kötü beslenme alışkanlıkları dolayısıyla, ki bu bilgilerin hepsi kendi kişisel röportajından alınmıştır. Bunlar nedeniyle kendisini zor günler bekledi. Sağlığına çok hızlı bir şekilde kavuşan İrem Derici hızlı bir şekilde sahnelere geri dönüş yaptı. İçinde bulunduğumuz 2024 yılı İrem Derici'nin kişisel turkuaz yılı. Bu yıl İrem Derici'nin kaderini baştan yazacağını söylemek mümkün. Numerolojinin tutarlılığını gelin hep birlikte test edelim. İrem Derici'yi bu yıl çok daha aktif, çok daha eğlenceli göreceğiz. Bu ve çok daha farklı içerikler için lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Anladım ki YouTube'un gidişatı böyle. Çok sevgiler.